Biraz zoom yap. Siz taşıyın dedi.
Arkadaşlar şimdi hazırlıklar başlıyor. Birazdan Yağmur'a sürpriz doğum günü partisi yapacağız.
Hemen uçmam lazım. Hemen uçmamız lazım. Evet, haydi gidelim.
Haydi başlıyoruz.
Haydi bismillah. Yap yap yap. Hadi.
Haydi gelin.
Yağmur Hanım, böyle partneriniz olduğu için çok şanslısınız ha.
Ben de seninle konuşacaktım dedi. Tam iyi bir şey söyleyecekmiş gibi oluyor.
Yağmur!
Yağmur!
Hadi yine çok şanslısınız. Ben gidiyorum.
Yağmur, tekrardan iyi ki doğdun. Hayranların şu an sana e, doğum günü mesajları gönderiyor. Onlara ne söylemek istersin?
Canlı yayındayız.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gerçekten. Her yaşın ayrı bir güzelliği vardır derler. Ama bu sene benim için çok başkaydı. Sorumluluklarımla beraber kendimden emin adımlarla kendimi çok daha güçlü hissettim. Çok güzel insanlar tanıdım. Ee, belki birilerine umut oldum. Çok mutluyum. Bundan sonraki yaşımda sağlık, huzur, mutluluk hepsi bizimle olsun. Sizleri çok seviyorum. Aşırı mutluyum.
Gözler doldu.
Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Biz çok güzel bir aileyiz. Destekleriniz için, güzel mesajlarınız için, her şey için çok teşekkür ederim. Aşırı mutluyum.
Ya ağlatacağım bizi vallahi.
Ama ben duygulandım.
Ağlamayacağım çünkü siz bana en çok gülmeyi yakıştırıyorsunuz.
Civcivimiz olarak.
Teşekkür ederim. Gelin.
Pastayı ne zaman yiyoruz?
Hepimize, hepimize.
E, dağılmadan fotoğraf alacağız. Kimse dağılmasın.
Gel buraya.
Civciv gel buraya. Nice güzel yaşların olsun. Hep böyle mutlu ol bana rağmen.
Hasan amca uzak dur.
Hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte.
Tamam.
Kudret babası.
Canım benim. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanıdım. Gerçekten çok mutluyum.
E, herkes alsın fotoğrafa geçelim.
Hadi fotoğraf çekelim.
Kanal yediye de çok teşekkür ediyorum.
Seda Hanım, İlker Bey buyurun.
Böyle bir günde beni yalnız bırakmadınız.
Hep beraber.
İyi ki varsınız siz de.
Ben şöyle ağamın yanına geçeyim.
Sizler de iyi ki varsınız. İyi ki doğdun.
Hocam siz, siz şöyle, siz şöyle gelin.
Hayır ya, bölmeyin, sonra derler ki ayırdı.
Hocam,
Hocam siz de böyle gelin. Hep beraber.
Evet. Erol abi, Yılmaz abi biraz daha geriye doğru gidersen şöyle. Evet, birbirinizi kapatmadan. Evet, böyle iyi. Bozmayın. Bir tane daha alıyorum. Tamam. Tamamdır. Teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni gerçekten. İyi ki varsınız.
Layıksın çünkü.
Aman.
<laughs> O zaman bir oyun havası falan diyormuşum.
O zaman müzik.
O zaman.
Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Ya sarhoş duruyoruz.
Hocam Ankaralı olarak gelmeniz lazım. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum.
Hocam fanlarımız bekliyor hocam.
Erik
Canımız
Erik
Gel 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 hadi. Vay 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 yer yandım. Dile gel de sana gel. Leylim, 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 leylim. Dile gel de sana gel. Leylim, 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 leylim. Ayrı bostan ayrı, olamam.
Dosttan ayrı, ayrı bostan ayrı. Olamam dosttan ayrı. İnsan olur yaşar. Vay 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 vay. Yandım. Nefesten ayrı. Leyli, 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 leyli. Kalsa nefesten ayrı. Leyli, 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 leyli. Eller!
Bir şey rica edebilir miyim? Bütün kamera arkasını gösterebilir misiniz rica etsem?
Tabii ki.
Bravo! Ekip, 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 ekip.
Hadi canlar.
Arkadaşlar canlı yayınımızı burada bitiriyoruz. Son, son kez bir şey söylemek ister misiniz hayranlarımıza? <laughs> Bugün çok beklediler.
İzlemeye devam edin.
Güzel yüreğinizden öpüyoruz. Çok teşekkür ederim. Birlikte nice güzel yaşlarımıza.
Görüşmek üzere.